Selamlar efendim, hoş geldiniz. Çok kıymetli bir konumuz var. Ümit Özdemir, araştırmacı yazar Ümit Özdemir'le beraberiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Türker Bey.
Özledik sizi.
Biz de sizi çok özledik.
Eyvallah.
Eyvallah.
İnşallah yine Ne Var Ne Yok da kendisini ağırlamaktan onur duyarız. Şimdi tabii şeytancılar özellikle çok enteresan şeyler yapıyor. Arkadaşlar sesini kapatarak ekrana verelim. Evet, arkamızda da görüyorsunuz. Tam ekran da verebiliriz. Önce bir tam ekran verin istiyorsanız. Amerika Birleşik Devletleri'nde Boston'da 28-30 Nisan tarihleri arasında tarihin en büyük satanist ayini yapılacak. 10. yıl dönümü satanist tapınağın ve bu da kutlamayla anılacak diyelim Amerika'da, Boston'da. Ve de hani tarihin en büyük böyle organizasyonunu yapmayı planlıyor adamlar şu anda.
Aslında tam 10. yılı olmaması lazım onun. Daha geçmişe dayanıyor.
Öyle mi?
Birazdan anlatacağız zaten görsellerle.
Hı hı. Ama enteresan bir durum tabii. Çok da gündem oldu. Biz de Ümit hocamızı bu konularda anlatması için çağırdık.
Eyvallah.
Hocam nedir bu şeytancılık, satanizm?
Nedir bu şeytancılık, satanizm? Yani adından da anlaşıldığı, <clears throat> adında da anlaşıldığı gibi şeytanı kutsallaştıran bazı yoldan çıkmış insanların ve kimisi de boşlukta olup da tutunacak hiçbir yeri olmadığını düşünen insanların düştüğü bir kuyu gibi düşünebiliriz bununla alakalı.
Dönsün görüntü.
Yani bununla ilgili neyin ne olduğunu anlamak için özellikle satanizmin kurucusundan, ilkelerinden, ritüellerinden bahsetmek gerekiyor ki hani satanizmin ne olduğunu, hedeflerinin ne olduğunu, gayelerinin ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Çünkü insanlar toplumda bazıları özellikle satanizmin aslında kötü bir şey olmadığını anlatmaya, çocuklara telkin etmeye, çizgi filmlerle, filmlerle, ondan sonra subliminal mesajlarla bunu yapmaya yelteniyor. Ve altında da bunun hani sevimli, şirin bir formda gösteriyor. İşte bunun aslında sevimli ve şirin bir şey olmadığını, zaten bir Müslüman için bu söz konusu dahi olamaz. Ama bunun genel olarak insanlık için de çok tehlikeli bir durum olduğunu anlatmakla kalmayıp bunu görsellerle de göstermemiz lazım. Hani bunu yansıtalım.
Evet. Peki gelsin.
Evet.
Bir sonraki görselimiz gelsin hemen.
Evet. Arkamızda görmüş olduğumuz bu kişi satanizmin babası. Anton LaVey adında biri, 1930 yılında doğmuş, Macar kökenli aslında Amerikalı birisi, Amerika'da yaşamış birisi. 1997 yılında vefat etmiş, ölmüş. Şeytan Kilisesi'nin ve günümüz satanizminin kurucusu, Kara Papa olarak da adı geçen kişidir. Hani dedik ya demin o kutlama, 10. yılın kutlaması. Aslında bu çok doğru bir şey değil. Hani bazı satanistler çok, yani neye inandığını da bilmezler. Kendi inanç şeylerinden de haberleri yoktur. Ritüellerinden, dünyalarından. Aynı bu bazı ateistlerin mesela Darwin teorisinin ne olduğunu bilmemesi gibi bir şey.
Bilmemesi gibi.
O yüzden yani çok eskiye dayanıyor bu satanist kilisenin ondan sonra kurulması, şeytan kilisesinin kurulması. İşte satanizmin kurucusu bu Anton LaVey denilen birisidir. Diğer görseli gelecek olursak,
Peki iki gelsin.
Bu satanizmin en büyük bilinen simgesi pentagram. Ama pentagram aslında tamamen bir satanist işaret değildir. Yani bu şekilde bu yıldızı günümüzde bazı camilerin girişinde bile görebiliyoruz. Bazı yerlerde de kullanabiliyoruz. Hani bu sonuçta bir yıldız, beş köşeli bir yıldızdır.
Normal bir yıldız diyorsunuz. Evet.
Bunun genellikle hani bir simgesi işte ruhu temsil eder tepeden. Hava, su, toprak ve ateşi simgeleyen elementleri, evet ekranda görüldüğü gibi elementleri simgeleyen bir şeydir, simgedir.
Evet, ekranda da şu anda görüyor izleyicilerimiz. Evet. Simgedir.
Burada satanistler bunu terse çevirerek, yani ruhu yukarıda değil de baş aşağıya, ayak altına, hani aşağıya alarak ters haç da kullanırlar ayinlerinde mesela, terse çevirerek ve diğer elementleri de kendileri kontrol ettiğini, şeytanın kontrol ettiğini, şeytanın elinde olduğunu söyleyerek bu şekilde bir mesaj verirler aslında.
Ters pentagramla
Ters pentagramla, evet, aslında normal düz olan yıldız pentagram satanizmin simgesi değildir. Ters pentagram satanizmin simgesidir. Onu ters çevirmelerinin sebebi de ruhu yukarıdan aşağıya alarak bir nevi işte ruh hani Tanrı'nın, yaratıcının tabii yüklediği hani Allah'ın hani insana vermiş olduğu kıymetli bir olgu olduğu için onlar da oradan onu alıp aşağıya atarlar.
Allah'ın üflediği
Burada bir nevi bir mesaj verirler aslında.
mesaj bu. Peki bir sonraki görsel geliyor. Baphomet.
Baphomet.
Bunların herhalde en önemli simgesi değil mi?
En önemlisi bu. Şimdi Baphomet üzerinde çok anlatılır, çok konuşulur. Baphomet figürü ilk kez aslında 1856 yılında büyü ile ilgilenen Levi adında birisi tarafından çizilmiştir.
Ben şöyle bir gidebilir miyim? Bir genele geçin arkadaşlar. Genele geçin. Evet. Şu mesela burada işte yine pentagramı görüyorsunuz değil mi?
Evet ve oradaki pentagrama dikkat ederseniz düzdür aslında.
Evet, bu düz pentagram ve işte boynuzlarının olması, kanatlarının olması, çıplak olması, keçi figürü değil mi?
Keçi figüründe benzemesi,
Her yerden bir mesaj var.
subliminal mesaj var, bir mesaj var.
Evet, böyle tarayın arkadaşlar, çok iyi.
Hatta Baphomet'in Katolik Kilisesi tarafından afaroz edilen tapınak şövalyelerinin de taptığı bir figür olduğu iddia edilmektedir. Bununla ilgili net bir şey söyleyemeyiz tabii ki. Peki insanlar hani şunu acaba hiç düşündüler mi? Bu Eliphas Levi adındaki kişi Baphomet'i niye bu figürde çizmiştir? Genel itibariyle şeytandan bahseden kara büyücüler olsun, ondan sonra bununla ilgili olan bazı havas alimleri olsun, hani İslami kültürde de genellikle şeytanın, büyük şeytanın bu Baphomet simgesine benzediğini anlatırlar. Ondan sebep bu şekilde bir çizim vardır. Bilemiyoruz artık bu Levi büyüyle ilgilenen birisi.
Kaynaklarda yazdığına göre. Bu büyüyle ilgilenen kişi de artık hani o frekanstan bilgi alan bir insan olduğundan sebep mi böyle, yahut da bunu şekilde çizdi, böyle çizdi ya da hayal edip tasvir ettiği bir şey, onlardan duyduğunu mu bu şekilde yansıttı?
Ya da hayal etti, tasvir ettiği bir şey mi çizmiş? Ama bu filmlerde mesela şu keçi kafasını çok kullanıyorlar değil mi?
Ama bu çok kullanıldı. Çok kullanıyorlar. Sadece filmlerde değil, çizgi filmlerde olsun, kliplerde olsun.
Kliplerde. Çok klip ekrana getirdik böyle hep keçi kafalı var.
Tabii tabii konserlerde olsun. Hatta birlikte Mustafa Kurnaz'la beraber üçümüzün yapmış olduğu programda mesela bir televizyon kanalındaki, belki de bizim o günkü yaptığımız program onun kaldırılmasına sebep oldu.
Evet. Ya. Neyse kaldırıldı gitti.
Maskeli, çok şükür maskeli programda.
Maske kimsin sen miydi? Neydi? Öyle bir şeydi programın adı.
Evet evet, maske kimsin sen? Orada mesela bu boynuz figürleri, bu Baphomet figürleri, keçi figürleri çok kullanıldı ve halen de kullanılıyor. Ve şu anda mesela hakikaten Türker Bey, dünyanın dört bir yanında satanizme sponsor olan, destek olan, yayılmasına çaba gösteren çok insan var. Ha, bunun sebebi nedir? Bunun sebebi Allah'a karşı açılan bir savaş, dinlere karşı açılan bir savaş. Çünkü dinler insanlara, özellikle İslam dini ama diğer inançlara da baktığımız zaman ilahi mesajın tahrif edilmiş olsalar da İslam inancına göre, inancıma göre ben burada bunu söylüyorum tabii ki, bir devamıdır ama tahrif edilmiş olsa da ilahi kırıntıları barındıran bir devamıdır diyelim. Daha doğru bir cümle olur. Ondan sonra içinde yine de hep böyle iyiliği, hep böyle insanlara ahlaklı olmayı anlatan, yaratıcıya inanmayı anlatan bilgiler vardır. Buna baktığınız zaman bunlar için bu kötü bir şey. Bunlardan insanı soyutlamak, insanı bir nevi hani uzaklaştırmak, bir nevi ateist etmek aslında. Ateizm ve deizmin aslında bunların da mesela satanizmin bir nevi, demin dedik ki hani satanizmin kurucusu. O bir satanist, estağfurullah, ateist bir, ateizm içerikli bir satanizmi aslında kurmuştur. Bazı satanistler var, İnanç şeyi de var. Evet, Tanrı'ya inanıyor, kabul ediyor ama onun safında değil, şeytanın safında olduğunu söylüyor.
Nasıl bir sapkınlık?
Böyle bir sapkınlıktalar ve onu efendi görüyorlar, efendi kabul ediyorlar. Yani hani derler, çok var.
Türkiye'de de var değil mi hocam?
Hatta özellikle Taksim Meydanı'nda mesela gezenler çok karşılaşmıştır. Yahut da işte daha böyle bir seküler kesimin bulunmuş olduğu ortamlarda gezerler. Ve bildiğiniz böyle metalciler, rockçılar gibi giyinirler. Bu pentagram, ters pentagramı kolye olarak asarlar. Çok ağırlıklı siyah giyinirler. Farklı farklı makyaj yaparlar. Hani Allah'ın ahseni takvim üzere yaratmış olduğu insan modelini ne kadar gücüyle değiştirebiliyorsa değiştirmeye çalışırlar. Dövmelerle, gözlerinin beyaz kısımlarını artık nasıl bir ilaç kullanarak siyaha çeviriyorlarsa komple gözlerini bile simsiyah edenler var. Yani kendisini şeytana benzetmeye çalışanlar var.
Şeytana.
İşte bu Baphomet figürü de dediğimiz gibi bu Levi tarafından çizilmiş bir ikondur. Ama bu işte ikon, bu figür birçok şu anda gündemde Filmlerde, kliplerde insanların etkisi altına girebileceği her organizasyonda kullanılıyor. Ama en tehlikelisi, en kötüsü çocuklarımızın dünyasına sokulmaya çalışılıyor.
Çizgi filmlerde var.
Çizgi filmlerde inanılmaz derecede var hem de. Yani ailelerin bu konuda çok uyanık, çok akıllı olması lazım. Çizgi filmlerde de değil sadece. Bazı alışveriş merkezlerinde özellikle çocukları götürdüğümüz zaman, gezmeye gittiğimiz zaman oralarda bile böyle hani bir bakıyorsunuz böyle bir keçi figürü, böyle bakıyorsunuz bir...
Tek gözlü mesela kıyafet giydirmişler ama tek gözlü korkunç bir şey. Çocuk korkmuyor ama mesela şu Huggy Wuggy diye bir oyuncak vardı.
Evet.
Bakanlık toplattı. Ben görünce korkuyorum ama çocukları alıştırmışlar, çocuk korkmuyor.
Çok şükür.
İlginç bir şey.
Evet.
Beyin yani bilinçaltına nasıl işlemişler?
Bilinçaltına işlemiş o. İşte büyüdükçe de öyle işleyecek. Artık bunun farklı boyutları ve bu sefer dinden, Allah'tan uzaklaşan bir insan, bir çocuk bu sefer kalp boş bir kaseye benzer Türker Bey.
Uzaklaşma.
Yani o kasenin içi mutlaka doludur. Ama suyla doludur, ama bir içecekle doludur, ama havayla doludur. Şimdi biz burada mesela oksijen dediğimiz şey, biz görmüyor olsak da oksijenin olmadığını iddia edebilir miyiz? Edemeyiz. Oksijen olmasa o bizim hayat kaynağımız, yaşayamayız.
Yaşayamayız.
İşte o kabın içinde de bir şey nasıl oluyorsa işte insan kalbi de gönlü de bu şekildedir. Allah böyle muhteşem yaratmıştır. Sen Allah'tan uzaklaşırsan şeytana doğru yaklaşırsın. Ki zaten kalbin kararı derler ya, o teşbih, o benzetme aslında onun ifadesidir.
Kalbin kararır derler ya.
Ki nitekim ayetlerde de bu anlatılmaktadır. Hatta ilerleyen dakikalarda ilgili şeytanla ilgili göstereceğiz.
Hepsini göstereceğiz.
Orada da mesela hani bir insan Allah'tan uzaklaşırsa, Allah'a asi gelirse gitgide gitgide bu sefer ne oluyor? Şeytanlarla arkadaş olmaya başlıyor. Yani buradan kasıt, şeytandan kasıt şeytani varlıklar, işte insanlar olsun, cinler olsun veyahut da efendim söyleyeyim ki insanın hayatında zaten doğumundan ölümüne kadar imtihanı olan Kur'an-ı Kerim'de de geçen karin denilen bir varlık var. Sürekli ona kötülüğü emreder, sürekli ona vesvese verir, sürekli onu hep böyle nefsani arzu ve duyguları yapması için telkin eder onu. Ne yapacak burada? O kişi kendine dikkat edecek, ona uymayacak.
Uymayacak.
En güzeli de Allah'ın emir ve yasaklarını yaşayarak bunu yapacak.